Nurse girdim, yeni map geldi, tamam mı? Adamlar çok sinir bozucu ya. Ve map çok bozuk. Nurse hiçbir yerden geçmiyor.
Sonra
Gerizekalısın. Hı? Ya. Sus bak, biz beni dinle.
Sonra ne oldu?
Burası sesten çıkıyorum. Katil Demogorgon.
Demogorgon mu? Demogorgo diye killer mi var lan?
Evet. Demogorgon diye killer yok mu?
Demogorgo dedin.
Demogorgon dedi.
<laughs> Demogorgo. Bundan sonra Demogorgon'a Demogorgo diyeceğim. Ama tabii ilk bize gelecek.
Yani
Her zamanki şanssızlığımız. Killer ilk beni görmezse zaten orospu oluyor killer'lar.
Demogorgon da oyalarsın.
Oyalarım be. Hop, Rodeo.
Oyalarsın.
Rodeo Rebecca.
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 Biz de bundan sonra <laughs> Rebecca'ya Rebecca diyoruz.
<laughs> Demogorgon <laughs> kovaladığı için ben Rebecca dedim. Yoksa Rebecca olduğunu biliyorum. Aa! Üstüme atlamayı planlıyordu. Paçoza bak. Janet aa şey. Ne lan o? Piramit kafanın perkü var onun. Şu an tespit edilemez. Dikkat et bak.
Bana geliyor, tespit edilemez, bana geliyor. Vay.
Demogorgon'u da oyalarsın yani.
Oyalarım oyalarım. Ya oyalarım oyalarım. Ya bunun Tinkerer'ı var, evet evet.
Oyalarsın kanka.
Işığı ya ışığı falan gitti ya, görmedim, ne yapayım. Bunu niye her
Bacugan Esami geldi.
Ben de.
Merhaba. Oyunun güncellendi mi?
Güncel yok güncelleni.
Batu, babaannem bile senin internetinden daha hızlı.
Hele ki benim
<laughs>
Ya.
elimde ya, aptal orospu evladı boş atıyor ya.
Hala.
Konuşma yarram, videodayız orospu çocuğu.
Hala dedim.
<laughs> Hala küfür ediyorlar.
Penguen kalkan.
Heal'lamayın, heal'lamayın. Direncim var, direncim var.
Bu da direncim var diye diye ölüyor sürekli gerizekalı ya.
Ya bak direncim var.
Direncin girsin sana.
Ayıp ediyorsunuz bak video sahibi bey.
Pardon. Bak al, direncim var.
Deda.
Direncinle kalkarsın artık.
<laughs> Ya. Baba bir şey yap.
Tamam dur toolbox'ımı fırlatıyorum kafası, dur.
<laughs> Ya böyle saçmalık olmaz olsun.
Hadi at artık şunu.
Nasıl atayım?
Böyle Allah belanı vermesin senin.
Bir tek sen hasar aldın.
Gerizekalı.
Nasıl atayım? Nasıl ne bekliyor benden?
Bir gün atmanı bekliyorum. Ne bekleyeceğim?
Ya nasıl atayım?
Isırma.
Bir tek sen blok alıyorsun.
Double back. Allah belanı vermesin. Ultra double back.
Kimse can yapmıyor.
Ya ne yapayım kanka, ne yapayım, ne yapayım, Allah Allah. Direncim var kanka, direncim var. Direncim var.
Ya hayır. Ne alaka?
Direncin girsin sana.
Ya, ne alaka? Dead Hard hayat kurtardı.
Bence Deadhart'la ilgisi yok. Çünkü zaten kancadan yeni alındım ve
O süresi bitmişti onun. Yo, onu oymuş. Şu an Dead Hard'ı gene kullanabiliyor. Ve bitkin olmadım. Ama ben E'ye de bastım. Ne oluyor? Oyun bozuk.
oyun engellilere öncelik tanıyor.
Ya kes sesini gerizekalı aptal.
Sen yapıyorsun?
Lan buraya mı geldi? Aa!
Ananın bacısı. Adamı alıyorum, uzaklaştır.
Miau. Sprint burst squad.
Leon niye hiç şey yapmıyorsun ya? Gel şuraya.
Şu varili alıp ağzına sokayım ben senin ya. Nuri adamsın lan.
Hasar al, hasar al.
Ben koşuyorum ya.
Ya bu ne yapıyor?
Bana ne ya? Öl geber.
Dead Hard. Hayat kurtarır.
Aa, Dory, senin beynini arıyorum burada.
Ha.
Ama bir şey bulamıyorum.
Gerizekalı, gerizekalı.
<laughs>
Aaaa!
Beyinsiz olduğun bir kanıtı da.
Ya
Orospu. Aa! Hayt orospu seni.
Hay domaltı.
Ne yapayım ki ya? Ne yapayım ben ya?
her düşüne ne yapayım diyor.
Ama cidden ne yapayım?
Ne yapayım? Öleyim mi?
Abi dejavu yaşıyorum bak, dün de aynı şey. Hep her boku yapıyorum ama gene de ölüyorum.
<laughs> Kaç oldu indirmesi?
1 GB indi.
<laughs> 1 GB yeni indi. Allah'ım 28 GB var daha.
Evet, yeni Killer, yeni Survivor geldi ve bu yeni boktan map de geldi. Ay, elimde kasetle başladım. Samara var. Şunu hemen şuraya takalım. Ondan sonra şu arkasında zaten jeneratör var. Oraya başlayalım. Canlaşımıza. Geldi. Ay. Neyse sen onunla uğraş, ben de bu adamı kurtarayım. Ama aldım seni. Şunu hemen heal'layabilir miyim? Yok. Gidiyor. Aa, dur, wiggle atabilir. Hayır. Hayır ya. Oh. Kate git buradan bak, tunnel'ı yiyeceksin şimdi. Bana gel bana. Boş ver onu. Oy. Kıracaksın onu, ben de buradan uzaklaşırım. Bir pencere olaydı iyiydi diyecektim de ana binaya geldik. Şuradan üst kata çıksam. Adam geliyor mu? Adam gelmiyor. Ne bağırdın be, Allah Allah. <gasps> Aa! Orospu.
Şu ana binada oyalar mıyız? Diyeceğim de adam nerede Allah aşkına? Neredesin be Allah Allah. Hayır. Ya. Onu nasıl görmedim ben de bilmiyorum. Bir anda önüme çıktı. Aldı beni. O ne be? Ne oldu bana? Ne oldu bana? Siz bunu oyalarken ben jenleri bitirir miyim acaba? <laughs> Çok epik olur. Ya. Lan duymadım ya. Alırsa beni. Ben tekrar gider üst. Ananı. Ya Tanıl atma orospu. Git buradan git. Ya Allah'ım yarabbim niye tunnel atıyorsun ya? Varoş seni ya. Şuna bak ya. 1.50 boyu var, bir tane çaksam ağzına. Merdivenden aşağı düşecek, başımıza bela olacak ya.